Take you to the candy shop. I let you.
Sağ olun, çok güzel. Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu bu? Kimin lan bu sigara paketi? Ne oluyor oğlum?
<laughs> Arkadaşım paketi baba. Ver dedim, bende dursun. Benim babam inanmaz sigara içtiğime.
Ben senin sandım oğlum.
Buna ihtimal verdim deme baba.
Al bakalım, idareli harca.
Teşekkürler baba. Vay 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 vay, harçlık alınmış. E gören gözün hakkı var. Sen onun yarısını abine.
Ne oluyor lan burada?
Ya tutturmuş abi parayı sen al diyor. Ya babam yeni verdi oğlum bana para var. Müslüm baba. Ceylan'ım hoş geldin. Yemekte ne var?
Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam.
Kim geliyor tahtaya? Aykut.
Ananın amı.
Oğlum tamam, kız fotoğrafları çok iyi. Ona bir sözüm yok da inşallah diğerleri gibi çıkmaz yani.
Merhaba.
Biliyordum böyle olacağını.
İşi, işi sandı baba. Ha tamam, yanıyor yanıyor.
Yani güzel kız baba. Başımıza iş getirme de. Anne sarışın diyorum, sarışın. Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da.
Kardeşimiz manita yapmış.
Verin mi lan evin anahtarını hadi abi.
Beni bir iki cümleyle anlatır mısın?
Tek kelimeyle anlatsam o benim hayatımda.
Tabii. Matematik hocanı sikeyim. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldin siktin beni ama. Kanal D'de mi iyi akşamlar? Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. Allah'ım yavaş yavaş lan oluyor. Anne parmağım çizildi. Ay ne yaptın?
Baba kolum koptu. Abartma lan. Eşşoğlu eşek.
İyi yolculuklar. Hanımefendi, ikramlarımızdan çay kahve neler alırsınız acaba? Kahve peki beyefendisi. Vallahi abla en başta söyleseydim ben senin şarj aletin için beş tane var hiç çıkaramam buradan, tamam mı? Hadi.
Bu görevi kim almak ister çocuklar?
Ben yaparım hocam.
Örtümü yıkatıyorsun, sefere mi çıkıyorsun? Geç.
Aykut Bey merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım. Biraz kolay bir soru. Kana kırmızı rengini veren madde. Fişne fişne suyu. Abi mantığını sikiyorum müsaadenle. Alo polis mi? Evimde hırsız var. Sakin olup bizi bekleyin.
Pazar. Hadi oğlum eşyalarını topla hadi. Amına bu saçma sapan muhabbetlerle. Hadi kalk.
Babamın yanında artistlik yapma.
Abi. Sen yokken dövüyor baba.
Ne dövmesi kardeşim?
Aa, kafama vurma abi. Bir daha yap. Bunu on kişiye yollamazsan evini cinler bassın. Siktir lan. Ananı. Gelen mesajları okuyorum. M C bardağın dibinde kurumuş kola. Aa yazmış. Sıradaki şarkıyı sevgilisi orospuya istemiş. Bakalım ateşimiz gayet normal.
Şu hayvanın götünü sağlam tutun da ilacı sokamıyorum. Dur dur soka. Hadi kalkalım artık. E tamam kanka, sen kasaya git, ben geliyorum. Kanka tehlike geçti. Ben ödedim, hadi gidelim. Ne gerek vardı ya? Neyse bu seferlik senden.
Al bir tanem yeni hattını bak, düzgün insanlara ver, gözünü seveyim. Merak etme bir tanem, iki üç yakın arkadaşım var, onlara vereceğim numaramı zaten. Ya ne bileyim nereden bulmuş ya of. Allah Allah, kimlere verdin sen bu numarayı? Esra ile Hande'yi biliyorsun, bir de Gamze'ye verdim. Gamze kim? Gamze eski sevgilimin kız kardeşi, onunla hala görüşüyorum ama o vermez, niye versin ki? Eski sevgilinin kardeşine lan adama mesaj atsana sen direkt, bu benim yeni numaram kaydet diye. Önce okulunuzu bitirin, işinizi ekmeğinizi elinize alın, sonra evlenirsiniz. Ama öyle okulu evlenmeden olmaz, okul olmadan öyle. Ha bunlar da benden al. Bak ben seni limonlu cheesecake'im diye kaydettim telefona. Sen beni nasıl kaydettin? Vallahi Elif diye kaydettim. Adımla kaydettin. Bravo sana. Bravo. Tamam nasıl kaydedeyim? Öyle kimsede olmayan yaratıcı bir şey olsun. Buldum. Bisiklet suluğum. Yok ayakkabı çekeceğim diye kaydet salak.
Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Çok yanlış.
Kavga ettin, bir de dayak verin. Tamam aşkım, sen kapıda bekle, ben hallederim hesabı hadi.
Ama aşkım.
Ya tamam hadi bekle sen. beş lira da alma abi ya. Ya ne olursun? Tıpın puanı çok yüksek. Hukuk desen imkanı yok. Ya yaz gitsin iki senelik kurtulayım da şu amına koduğumun yerinden.
Neden hep bize geliniyor? Niye onlara da gitmiyor? Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak. Bundan diye bak.
Sağ ol Sevgili teyze.